Verilen fonksiyonda bana ilk başta g fonksiyonunun ne olduğunu bulmam lazım. Daha sonra da g'nin tersine geçiş yapacağız. Ee, f fonksiyonu verilmiş. F bileşke g fonksiyonu verilmiş. Burada g'yi bulabilmek için f'in önce tersini alarak sol taraftan bileşke fonksiyonuna işleme koymam gerekecek. Yani yapmamız gereken aslında önce f'in tersini bulacağım. Ve sol taraftan dikkat f ile f eksi bir yani f'in tersi işleme girdiği zaman birim fonksiyon olacak. Bunlar birbirini götürecek. Geriye sadece g fonksiyonu kalacak. Daha sonra da g'nin tersini alarak soruyu bitireceğiz. Şimdi bu tür sorularda ilk başta bana tersi lazım. Yani fx fonksiyonu üç x artı dört olarak verilmiş. Bana f'in tersi lazım. Derslerimizden de yaptığımız gibi hatırlarsanız kısa yoldan fonksiyonun tersini bulabilmek için x ile dört arasındaki işlem önce eksiye dönüşür ve x'in başındaki çarpı üç aşağı bölü üç olarak inmiş olacaktır. Tersini bulduk. Şimdi bana f üzeri eksi bir işlemi ile F O G yani g bileşke f bileşke g fonksiyonu işleme koymam gerekiyor. Sol tarafta olmasına dikkat. O zaman önce bunu yazmam lazım. Yani x eksi dört bölü üç bileşke işlemi, sonra F O G yani altı x artı bir yazmam gerekiyor. Dikkat edin, bileşkede çarpma ya da toplama ya da bölme ya da çıkartma yapılmaz. Bileşkede yerine yazma yapılır. Yani bu parantezi alıyorum. Sol tarafta x gördüğüm yere yerine yazıyorum. Yani işlem şuna dönüşür. altı x artı bir sonra eksi dört sonra bölü üç yapılması lazım. Artı bir eksi dört işleme girdiği zaman altı x eksi üç bölü üç yapacaktır. Burada da altı x üçe bölünür. iki x üç üçe bölünür. Eksi bir şeklinde gelmiş olur. Yani f işlemi ile g işlemi işleme girdiğinde bileşke işleminden dolayı birim fonksiyona dönüşecek. Geriye sadece g işlemi yani g fonksiyonu kalmış olacak. Son olarak da g'nin bana tersi lazım. iki x eksi bir şeklinde verilmiş olan yine e, basit düzeydeki bir fonksiyon için x ile eksi bir arasındaki eksi işlem önce artıya dönüşecek. Daha sonra başındaki çarpma işlemi bölme olarak aşağı inecek. Bu ifade g'nin tersi olan fonksiyonun ta kendisi olacak. Yani x artı bir bölü iki. Yani sorumuzun doğru cevabı x artı bir bölü iki D şıkkında olacaktır.